Yaramaz küçük ayı. Ormanda ne kadar gerçek hayvan varsa okula gidermiş. Yalnızca küçük ayı gitmezmiş. Çünkü okumaya gereksiz bulur, evde kalır, oyun oynar ve çeşitli yaramazlıklar yaparmış. Okumanın ne kadar gerekli olduğunu kimse anlatamazmış küçük ayıya. Küçük ayı bütün yaşıtları okulda olduğu bir saatte gezmeye çıkmış. Bir parka gelmiş. Biraz dinlenmek için yeni boyalı levhası asılı bir banka oturmuş. Tabii ki üstü başı yağlı boya olmuş. Eğer okuma yazması olsaymış o yazıyı okuyacak ve yeni boyanmış o banka oturmayacakmış. Ertesi sabah küçük ayı evden bahçeye çıkmış. Bir bakmış ki posta kutusunda bir parça kağıt duruyor. Daha önce dersini aldığı için içinden herhalde bu kağıtta da yeni boyalı yazılı. Birisi kutumuzu boyamış, aman yanına sokulmayayım demiş ve öyle yapmış. O gün öğleden sonra küçük ayı bir ağacın altına oturmuş. Acaba ne yapsam, ne yapsam diye düşünmeye başlamış. O sırada bir tavşanın yiyecek sepetiyle geldiğini görmüş. Koltuğunda da küçük bir havuç demeti varmış. Sonra üç sincap kardeş belirmiş yolda. Her birinde üstü çikolatalı birer pasta varmış. Derken bütün kunduz ailesi çıka gelmiş. Arkadan yeğeniyle akıllı baykuş ve bir sürü fare de görünmüş. Her birinin elinde de bir yemek sepeti varmış. Küçük ayı kendi kendine "Herkes nereye gidiyor böyle?" diye sormuş. Bir kır gezintisi var gibi geliyor bana. Bunun üzerine küçük ayı da başlamış hızlı hızlı yürümeye. Az önce gördüğü bütün hayvanları takip etmeye başlamış. Hayvanlar ormanın ağaçsız bir yerine gelince durmuşlar. Sepetlerini yere koyup açmaya başlamışlar. Küçük ayı bir çalının arkasına gizlenmiş ve onları gözetlemeye başlamış. Bunun bir kır eğlencesi olduğu besbelliymiş. Ormanda kim varsa hepsi oradaymış. İhtiyar Bay Tavşan bile yere öyle nefis kır yemekleri serilmiş ki küçük ayı bunları ömründe görmemiş. Küçük ayı üzgün bir şekilde konuşmaya başlamış. Herkes böyle piknikleri ve kır yemeklerini ne kadar sevdiğimi bilir. Acaba beni neden davet etmediler ki? Derken için için ağlamaya başlamış. Giderek de hıçkırıkları yükselmiş. Sesini diğer hayvanlar duymuşlar. Bu ses de ne? Nereden geliyor? Diyerek araştırmaya başlamışlar. Sonunda onu bulup hep bir ağızdan "Küçük ayı" diye bağırmışlar. Ona "Niçin ağlıyorsun? Niçin çalının arkasına saklandın? Niye soframıza gelmiyorsun?" diye sormuşlar. Küçük ayı "Beni kimse çağırmadı da ondan gelmiyorum" demiş.
Arkasından da hıçkıra hıçkıra ağlamaya devam etmiş. Tavşan, ama nasıl olur demiş. Biz seni davet ettik. Davetiyeyi de posta kutusuna ben kendi elimle koydum. Küçük ayı, posta kutusuna mı koydun demiş. Ben onu yeni boyalar sanmış posta kutusuna yaklaşmamıştım. Bu sözleri duyan bütün hayvanlar gülmeye başlamışlar. Küçük ayı ağlamaya kesmiş. İçine düştüğü bu komik duruma için düştüğünü anlamakta gecikmemiş. Tam o sırada küçük ayının annesi görünmüş. Elinde de küçük ayının sepeti varmış. Anne ayı, görüyorsun ya demiş. İnsana okuma bilmesi çok önemli bir şeymiş. Okuma bilmemek ne kadar büyük bir eksiklikmiş. Küçük ayı başını kaldırıp evet demiş. Bana güzel bir şaka oldu bu. Ertesi gün tavşan, fare ve sincapla birlikte okula küçük ayıya da gitmiş. Okula geç gittiği için biraz utanıyormuş. Ama annesinin zarağını neresinde dönersen kardır sözü ona cesaret veriyormuş. Sınıfa girmiş ve sırasında sevinçle oturmuş. Büyük bir istekle dersi dinlemeye, verilen ödevleri yapmaya başlamış. Aradan çok zaman geçmiş. Küçük ayı da ormandaki her hayvan gibi okuyup yazmaya başlamış.